Günaydınlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Çetin ailesinin evine, yaşantısına. Şöyle gümbür gümbür açılışımızı yapalım. Nasılsınız canlarım benim? Hepinize şöyle kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Benimle yaşıt olan arkadaşlarımın da yanaklarından öpüyorum. Bir de beni küçükler de izliyor. <laughs> Size de selamlar. <laughs> Derslerinizi çalışın. Şimdi kızlar, hadi kalkalım. Haydi günümüze başlayalım. Şöyle saçımı da toparladım. <laughs> Günümüze başlayalım. Günümüze nasıl başlıyoruz? Tabii ki ben bir tarif çekimi yaptım. Başka bir platformda yayınlayacağım. Biliyorsunuz TikTok hesabı, Instagram hesabı, ondan sonra ve YouTube'da ve Shorts'ta video çekip paylaşımlarda bulunuyorum. Aramıza yeni katılan arkadaşlar da hoş geldiniz sizler de. <laughs> Dün akşam Galatasaray 1-0 yendi kızlar. Dün akşam bayağı Mikail çok mutluydu. Ben de birazcık onu böyle çekim yaptım. Hatta Instagram'da pardon bir tane de paylaştım. Böyle havalara zıpladı. Neyse, kazasız belasız atlattık. Moraller bozulmadı. Keyifler yerinde. Sonra ben de şuracıkta otururken uyuyakalmışım. Şimdi sabah da çekimimi yaptım. Güzel bir tarif. Gerçekten çok güzel oldu. Yani beğendim, tadına da baktım. Hava o kadar güzel, o kadar güzel ki biliyorsunuz ben böyle güzel havalarda oturamıyorum. Ama oturmam gerekiyor. Şimdi koltukların yastık kılıflarını çıkarttım. Artık diyor ki Mikail bana, Allah aşkına diyor, şunu bir kaldır diyor, şunu bir kaldır. Yani artık onları kaldırıp şöyle evi bir toparlamam lazım. Ama sizin böyle ekrana yansıtmadığım arka platformda da bazı böyle hani işler, çekimler oluyor arkadaşlarım. Bugün Ayşenur'a gitmeyeceğim. Bugün evde kalıp uyumayı deneyeceğim. Korkuyorum ama yapacak bir şey yok. Vallahi gidiyorum. Sonra ben akşama doğru geliyorum. İşlerim kalıyor. Ayşenur'u da hani ne bileyim yeni evli. Ondan sonra onu da böyle rahatsız etmek istemiyorum. Emre de evde. O yüzden dedim ki kızım dedim. Ben dedim bugün bir deneyeyim. <laughs> Ama diyor bak, eğer baktın saat kaç olursa olsun uyuyamazsan hemen alo de. Bir şekilde artık <laughs> hallederiz. Allah'ın izniyle Bismillah deriz. Şöyle kapımızı kilitleriz, uyuruz. Vallahi kızlar şöyle halimin de kusuruna bakmayın. Allah'ım şu YouTube'da bir takipçim bir şey yollamıştı. Bayağı bir güldüm. Bayağı bir güldüm. Hatta şurası böyle biz bize olsak, hatta burada bir tabir var onu kullanamam. Tabii burada o tabiri kullanamam. Ya Allah'ım ya Rabbim, şimdi bir şey diyeceğim olmayacak. Demeyeceğim, çatlayacağım.
<laughs> Neyse, vallahi güldüm. Yani çok enteresan ya YouTube. Neyse. Buna da neyse. <laughs> Öyle. Kargomuz geldi. Çift kişilik nevresim takımı çarşafıyla birlikte iki yastık kılıfı ve bir nevresim kılıfı ve asıl bomba yatak örtüsü. Yatak örtüsünü göstereceğim ama ilk önce bunu göstereyim. Kumaş kalitesini görmenizi istiyorum. Pamuklu. Dikimi filan bakın. Dikimini de göstereyim size. Yine emekçi bir arkadaşımız, sayfasını etiketleyeceğim. Bir de öyle güzel nevresimler yapmış ki yastık kılıfın içinde fermuarlı. Hem düzen yönünden hem de böyle hani içine koy, fermuarın kılıfını çek, o kadar güzel duruyor ki Instagram sayfası olanlar mutlaka baksın. Gerçekten yorumlarda da gördüğüm gibi dikimi çok güzel ve pamuklu olması, yani bu kumaş ne kırışır ne bir şey olur, hiçbir şey olmaz. Hani yırtılmadığı sürece de kullan gitsin. Ellerinize sağlık. Emek etmiş arkadaşımız. Arkadaşımızın ellerine sağlık. Ben yorumlar tarafına sayfasını kızlar şey yaparım, bırakırım. Hatta şurada hemen sayfasını da yazarım şu alt kısmında. Sipariş almak isteyenler de mutlaka baksın. Biz kadınlar birbirimize bu şekilde destek olalım. Yatak örtüleri, nevresim takımları, gel perde bile dikiyor bakın kızlar. Hani bakarsınız. Şimdi şu yastık kılıfını geçireyim. Şöyle bir sereyim, en son geliyorum. O kadar güzel dikmiş ki gerçekten ellerine sağlık. Dediğim gibi kumaş 10 numara 5 yıldız arkadaşlar. Zaten bir şeyi beğendiğim zaman ses tonumdan da anlıyorsunuz. Beğenmediğim bir şeyde zaten böyle öve öve paylaşmam. Harika. Bir yastık, iki tane yastık kılıfı, çarşaf ve nevresim ve yorgan geçirme yerinde bakın nasıl yapılmış. Şu şekilde ve fermuarlı. <laughs> Yani düğme derdine son. Şöyle çok güzel dikmiş ya. Gerçekten emekçi kadınlarımıza destek olalım. Modellerine bakın. Belki hani eğer sorun, istediğim bir kumaşı hani dikebilir misiniz, yapabilir misiniz? Gerçi bilmiyorum ama hanımefendinin elindeki kumaşlar hani genelde. Çarşaf büyüklüğü falan çok güzel. Siz nasıl buldunuz? Bir yazın bakalım canlarım benim. Böyle bakın büyüklüğüne.
Yani ebat olarak da 10 numara 5 yıldız. Şimdi yatak örtüsünü göstereyim size. Yatak örtüsü krem, kenarları böyle fırfırlı. Yatak örtüsünün kenarlarında fırfır var. Aslında baştan hani fırfır olmasa mı dedim ama neyse bakalım, en son fırfıra <laughs> karar verdik. Sunay Hanım'ın ellerine sağlık. Gerçekten nevresim takımı bir harikaydı. Zaten siz de gördünüz kalitesini, dikiminin güzelliğini. Şimdi kızlar ilerletmeyin. <laughs> Hemen sonuca gitmeyin. <laughs> Lütfen emeğe saygı. <laughs> Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi ben de olsam hani doğruya doğru hemen belki ilerletirim. Aa bir bakayım nasılmış falan ama lütfen bekleyin. <laughs> Rica ediyorum. <laughs> Böyle. Hadi bunu da serelim şimdi. Tam uzatmıyorum. Evet, yatak örtümüz böyle. Bakar mısınız? Fırfırlı şeyleri sevmem ama çok hoşuma gitti. Yine aynı şekilde Sunay Hanım marifetini konuşturmuş. Bakın yakından çekiyorum. Benim gibi detaycı arkadaşlar şöyle dikkatlice baksın. Yavaş yavaş da çekiyorum. Hani iyice görün. Hatta şöyle bu çekimde yapayım. Bakar mısınız ya? Bunların farklı bir iki rengi de var. Sayfasını yine hemen bakın şuraya yazıyorum Instagram sayfasını. Şöyle fırfırları bakın. Bu ne diye geçiyor bilmiyorum ama arkası da bu şekilde. Yani çok güzel. Çok beğendim. Bu arada kızlar yakışmış mı? Güzel oldu ama. Gerçekten güzel oldu. <laughs> Çok beğendim. Yelda özellikle bunu çok beğendi. Hatta abla dedi alırım dedi senden. <laughs> Vallahi şu an vermeyi pek düşünmüyorum. Gerçekten harika. Harika. Ben beğendim. Hani sizin de fikirlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Şu kısmı dolduracağım. İnşallah bakın daha lambalarımız kaldı ama aman canımız sağ olsun ya. Hallederiz arkadaşlarım. Hallederiz. Bir iki eksiğim var burada sadece. Şöyle. Vallahi ben harika yani çok çok beğendim. Neyse hadi bakalım. Ben şimdi geçeyim mutfağa. Yemek yapayım. Şimdi akşam yemeğine taze fasulye yaptım. Zeytinyağlı. Bir de yanına pilav yaptım. Ayşenur bizimle birlikte çıkacaktı ama sonra vazgeçti. Şimdi beraber yemek yiyeceğiz.
Evet, böyle. Daha fazla ışık gerekliymiş Mikail. Işık ol bana. Mikail, ışık saçar mısın?
Ben zaten ışığım.
Işık saçmadığın için şu an ekran...
Nurum ben, nur.
Hayır, ışık saçmadığı için bak diyor ki daha fazla ışık gerekli diyor. Işık ol bana. Karanlık olma bana diyorum. Bu aralar çok gezdiğimin farkındayım. Evet, çok geziyorum. Bayağı bir English Home'a da gittim. Hatta çok ayrıntılı video isteyen de olmuş. Hani yine de teşekkür etmiş çekim için hanımefendi ama ya ayrıntılı da çekiyorum. Gerçekten yani çok <laughs> izlenmediği için hani yine böyle hoşuma giden ürünleri gösteriyorum, paylaşıyorum ama bu aralar evet güzel indirimler var. Şimdi yemek yedik. Daha doğrusu Mikail yedi. Ben yemedim. Ayşenur'la yaptığımız kahvaltı, geç bir kahvaltı yaptık. O yüzden karnım tok. Neyse, burayı çok uzatmayayım. Dedim sen beni bir şeye götür, fileye götür. Bir de BİM'e gidelim dedim. Bugün BİM'de götürürsün değil mi Mikail?
Gidiyoruz.
Ha, hayır, oradan çıktıktan sonra BİM'e.
İnşallah.
Ya bir şeye bakacağım BİM'de arkadaşlarım. Hani o yüzden. Hadi günümüz güzel geçsin. Şöyle enerji, enerji <laughs> verelim birbirimize. Aman Mikail'e de engel olmayayım. Şu an tam böyle şey, trafik.
Yok.
Ha? Çok mu üşüyorsun anaçcan?
Soğuk havacı.
Hadi buradan takipçilerime merhaba desene canım. Arkadaşlarıma takip.
Merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler de iyiyiz.
O kısmı geç. <laughs> Gelişmeye gel.
İşte ne olsun, yazı bitirdik, kışa hazırlanıyoruz.
Evet, sonbahar. Sonbahar ayını çok seviyorum. İlkbahar ayını ve sonbahar ayını çok seviyorum.
Kışı sevmiyor musun?
Ya kış çok kasvetli.
Her mevsim başka bir güzelliği var ya.
Hayır, kış da güzel de. Ben şöyle bir şey.
Elini çeksene İzmir.
Şimdi böyle yemeyeyim.
Hı hı.
Şimdi dışarıda ne bileyim kalanlar aklıma geliyor. Ya kış mevsimini seviyorum ama ne bileyim böyle dışarıda işi olanlar, gücü olanlar Allah kolaylık versin. Gerçi yazın da aynı şey oluyor. Yazın da o sıcakta.
Yani.
Yani aslında evet öyle. İstanbul'a gittiğimde o gördüğüm manzaraları hiç unutamıyorum kızlar. O soğukta, o karın altında, o dışarıda yatmaları insanların, kıvrılmaları, çocukların bile ya. Çocuklara bile gördüm ya, şahit oldum. Küçücük çocuklar savunmasız. Allah kolaylık versin. Öyle hadi. Neyse ben bir kere çok fazla engel olmayayım. Görüşürüz. Akşam ezanı okunuyor. Hadi bakalım. Madame Teddy'ye de gireyim madem. Bu neymiş? Ha, bu Balkan sosu. Yemeyiz ama ya zaten sos mos var. Değil mi? Mustafa konuştu mu ki acaba Sena'yla? Bir söyleyeyim.
Dışarıda.
Neden? Evet, parfümlere bakalım. Parfüm biliyorsun bizim için çok önemli. Burada şey parfümler yok mu ki? Değil mi?
Parfüm yok ki.
Aa, La Roche da varmış burada. Ama bir dakika, internet. Neyse. Aa, sana bir şey diyeceğim az dur. Bir şey diyeceğim. Bakın şu yeni çıkmış zeytin çeşnili. Sonra tam buğday unlu lavaş 99 TL. İçinde kaç tane var? 8 adet. 99 tam buğday. Aslında bir pizza, tortilla ne kadarmış? Bu da 54.50. Şöyle bir tane alalım. Hem de tarihine de bakayım bunu. Mikail dışarı çıktı. Buram buram ekmek kokuyor. Harika. Bir tane alayım.
Şöyle vereyim çok size.
Ay çok da güzel. <laughs> Teşekkürler. Bir tane aldım kızlar. Şimdi çıkıyorum. O baktığım ürün burada yok.
Değerli müşterilerimiz, fırınımızdan sıcak ekmek çeşitleri çıkmıştır.
Duydunuz. Evet, mis gibi kokuyor.
Bilgilerinize sunar, iyi alışverişler dileriz.
Sız kalsın inceldiğinden kopsun diye geldim ama Mikail buraya da girmiyor. 299 TL'ymiş. Epeydir gelmedim. Bakar mısınız? Havan seramik. Ufacık bir şey. Aradığım çay bardağı. <laughs> Şu da çok hoş. Kimsecikler yok burada. BİM'e gitmem lazım kapanmadan. Şunlar ne kadar? 99 TL. Bekliyor dışarıda. Ben oradayken o burayı gezmiş. Yani şu 99 TL, 149 TL, 299 TL. Şunlar. Güzel ama.
Aa, şuna bak. Tepsiler falan. Mesela battaniyeleri koymak için bir düşündüm ama burada pek bir şey yok. Ayağımdaki sesleri duyuyor musunuz? Bak hızlı, hızlı bir şekilde çıktım, gördün mü?
Neden?
Ha, dedim seni bekletmeyeyim. Madem kokuyu uğramayacağım zaten kaç gündür Koko, İngiliz tatlı yemezsin herhalde. Ha?
Yok.
Ay, ne kadar hızlı gezdik, farkında mısın? Benimkisi bugün yeni gelin gibi çok nazlı. Buraya da gelmek istemedi. Ben arabada oturayım dedi. Sen git bak. Tamam o zaman dedim. Ben bakınayım. Sen dur. Bakalım ne gelmiş. Bugün günlerden salı. Aktüel ürüne bakalım. Maalesef ürün kalmamış. Bilmiyorum bizim orada var mıdır? İç çamaşırları da gelmiş. Şöyle. Yani yakalayamadım. Ama geç de çıktım evden. Yani bu saatte çıktım. Tabii ki kalmaz. Bir de az gelmiş, sınırlı. Blender setinin fiyatı düşmüş. Kızlar 1300 TL'ye düşmüş. 1500'den düz olarak şey yaptığımızda. Bakın Tefal'in el rondosu. Allah'ım bir ara var ya bunlara kapış kapış alıyorlardı. Fiyatı da gayet iyi. Ben o zaman 50 TL'ye aldım. Düşünebiliyor musunuz? 50 TL'den ne kadar olmuş? Yani 649 TL. Halen kullanıyorum. Hiçbir şey olmadı. Sadece bunun ipini ıslatmayın. Eğer ıslandığı zaman çekin. O şekilde kurusun. Öyle yapın. Vallahi bu ara ne BİM gezdik ne İngiliz o. Aha, benim yağdanlıklara benziyor bak. Füme rengi. Füme rengi de güzel ama. Ne kadarmış? 165. Hem de standı da var. Ben standını kullanmıyorum. Şu ne? Okyanus askılı çöp kovası. Kullanmayayım madem. Gideyim.
Kavanozlar. Ya ben yine tekrardan kavanoz alacağım ama küçük alacağım. O geçen aldıklarıma ben şakşuka yapamam. Çünkü çok fazla yenmez. Bu sefer de bozulur, çöpe gider. Wok tava. Ay şu üstümü de düzelteyim. Kırmızı biber doğruyoruz. İçerilerini, içini falan böyle temizledim. Şöyle altına da havlu kağıt koydum. Birazcık böyle suyunu falan da emsin de. Sonra dondurucu kabıma koyacağım arkadaşlar. Kırmızı biber doğruyor musunuz böyle benim gibi atıyor musunuz arkadaşlarım? <clears throat> Böyle elin altında olması var ya, acayip pratik oluyor. Kayınvalidem de yorganlarımı yapmış. <laughs> Konudan konuya atladım ben yine. Böyle birisi karşımda çok uzun uzun bir şeyler anlattığı zaman arkadaşlarım bana bir geliyorlar. İçten içten. Allah'ım diyorum ne zaman, ne zaman, ne zaman sonuca geleceğiz? Tabii ki o kişiye bunu çaktırmam. Neyse bir sonuca geliniyor sonuçta. Ama bazen acaba diyorum ben de böyle çok ayrıntılı konuşuyor muyum? Ama zaten fark ettiyseniz ben bir şey konuşurken hop başka bir konuya atlıyorum. Yani bir olay üzerinde çok fazla kalamıyorum ben. Ama bir şeyi de anlatırken ayrıntılı anlatmayı severim. En böyle noktasına virgülüne kadar. Öyle ay bazen de böyle arkadaşlar anlatır bir şeyi. Sonra tekrar aynı şeyi anlatırlar. Tabii ki ben asla o arkadaşımı hani bir şey yapmam. Sanki anlatmıştın sen bunu. Evet evet anlattın. <laughs> Derim böyle hani gülerek. Aa biliyorum biliyorum ben bunu biliyorum. Ay. Bir de dün şey diyorum. Arabada giderken oturmaya gideriz ya. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz de çok iyiyiz. Siz nasılsınız? Biz de çok iyiyiz. Daha da nasılsınız? Allah'ım. Orada benim bir gülesim geliyor. Tabii ki hal hatır soruluyor. Ama böyle kalabalıkta gittiğin zaman ilk 5 dakika nasılsın, iyi misin muhabbeti. Ay örtüm de battı ama neyse makineye atarız. Yıkarız. Bu bana yeter mi? Yine yapsam mı? Bilemedim ki.
Of. Annem bir tane yorganı mı bitirmiş? Of, orayı söyleyeyim. Bir yorganımı bitirmiş. Şimdi 3 tane yorgan götürmüşlerdi. 2 yorganı da halledeceğim. Şimdi o 2 yorganı da halledeyim. Sonra diyor temizliğime başlayacağım. Biz de bir İzmir'e gideceğiz. Bakalım. Mikail diyor şu an gidemeyiz ama belki bir ay sonra filan. Ben de dedim ben o kadar da uzatmayalım yani. Eğer gidebilirsek şu şey çalışma sistemi bir bitsin. Hele bir bakalım. Önümüz neyi gösterecek? Bir bakmışsınız. Hadi biz İzmir'e gidiyoruz da diyebiliriz size. Öyle. Vallahi şu an ne konuşacağımı da bilmiyorum ki. Yorgunluk çöküyor bana. Akşamları gerçekten bana yorgunluk çöküyor. Ben saçmalamadan <laughs> aranızdan ayrılayım en iyisi. Yarın sabah mı görüşelim arkadaşlarım? Şurası kalkmış. Ay şu an böyle modum yerlerde. Biz yarın sabah görüşelim sizlerle. Öptüm sizi. Evet arkadaşlarım, şöyle müziğimi kapatayım. Müzik açtım. <laughs> Şöyle bakın hazırladım. Çok iyi oldu. Şöyle. Şimdi bunlara da böyle bir şeyler yapıp böyle börektir falan yapıp da koymak istiyorum. Elimin altında olsun ama <laughs> artık dondurucu da nefes almıyor gibi oldu. Bayağı dolu. Kilerdeki dondurucum zaten ağzına kadar dolu. Buradaki buzdolabımda da orman meyveleri almıştım biliyorsunuz. Onlar var, tereyağım var, peynirim var. Zaten tereyağı peynirim maşallah çok var. Ay eritme peynirim bitti ama. Kars'tan getirdiğim kaşarlar falan var. Onlar da var. Böyle arkadaşlarım afiyetle, sağlıkla tüketirim ama ben bunun üzerine birazcık daha ekleme yapacağım. Şimdi dondurucuya koyalım. Buzdolabında bir leğen daha kırmızı biber var. Maşallah. Sos yapacaktım. Bak ondan. Selman tarifiyle artık dedim doğrayayım bozulmasın, yazık günah. Ben şimdi size burada veda ediyorum arkadaşlarım. Yarın sabah görüşelim. Hadi öptüm sizi.